iki bin on bir model Chevrolet Captiva aracımıza anahtarsız giriş start stop uygulaması yaptık arkadaşlar. Anahtarı komple kaldırdık. Şöyle görüyorsunuz. Artık anahtar yok aracımızda. Buradan aracı çalıştırıp stop edebiliyoruz. Ayrıca anahtarımız bu şekilde. Eller serbest özelliği de ekledik. Ee, araca yaklaşınca açma ve uzaklaşınca kilitleme şeklinde. Anahtarımız bu şekilde. Aracımızı çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle gayet güzel oldu, görüyorsunuz, animasyonlu. Şöyle kontağımızı açalım. Kontağımız açıldı. Çalıştıralım aracımızı. Aracımız gayet güzel bir şekilde anahtarsız bir şekilde çalışıyor. Ayrıca eller serbest kilitleme ve açma özelliği de eklendi aracımıza. Ve telefona mobil uygulama sayesinde aracımızı uzaktan çalıştırıp, çalıştırıp stop edebiliyoruz arkadaşlar. Anahtarımız bu şekilde. Gayet güzel bir uygulama oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. iki bin on bir model Chevrolet Captiva aracımıza eller serbest uzaktan çalıştırma uygulaması yaptık arkadaşlar. Eller serbest özelliği sayesinde araca yaklaşınca açma, uzaklaşınca kilitleme uygulaması eklendi. Testini yapacağız. Araca yaklaşalım abim. Aracımız kilitli şu an. Abi anahtarla araca yaklaşıyor arkadaşlar. Şöyle. Aracımız açıldı, görüyorsunuz. Aynalarımız açıldı. Açalım kapıyı abi. Tamam. Şimdi uzaklaşalım araçtan abi. Kapıyı kapatıp uzaklaşalım. Anahtar cebimizde ellemiyoruz arkadaşlar. Aracımız kilitlenecek. Aracımız kilitlendi arkadaşlar. Aynalarımız da kapandı. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor uygulamamız. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz.